Hocam merhabalar, nasılsınız?
İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim hocam, çok teşekkür ederim. Size üç tane sorum olacak.
Tabii buyurun.
Hocam öncelikle idari yargıda usul nedir?
İdari yargının zaten kendisi tamamen usuldür diyebiliriz. Ama en önemli usul özelliklerine baktığımız zaman resen tahkikat en önemli usul özelliklerinden birisi olarak karşımıza çıkıyor. İkinci olarak da davanın dosya üzerinden görülmesi, yani yazılılığın esas olmasıdır. Duruşma istisnai bir şekilde yapılıyor. Hatta öyle ki bizde duruşma çok istisnai olduğu için zaten amacı yeni bir delil sunmak değil, önceden sunulan delillerin açıklanması için yapılıyor. Bizdeki amacı bu. Bu sebeple bizde şey de yoktur, katip de yoktur. Yani duruşmalı iş bizde dediğim gibi çok nadir olduğu için bunun için bir zabıt katibi falan filan tutulmaz. O yüzden bizde duruşma istisnadır. Sadece önceden sunulan belgelerin açıklanması için yapılabilir. Bunlar en önemli usul özellikleri gibi gözüküyor değerli kardeşim.
Hocam peki pratikte avukatlık yapan öğrencilerimiz, siz hocalarımıza dava dilekçelerinin reddedildiğini söylüyor. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi şu, çünkü e, idari dava dilekçelerini yazarken adli yargıdaki H M K hükümlerine uyarak dava dilekçesi yazıyorlar, yanılıyorlar. E, İdari yargıda en ufak bir hata bile dilekçenin reddi sebebi olabiliyor. Örnek veriyorum. Mesela idari yargıda terditli dava yok. E, Terditli dava olmamasına rağmen öğrenci H M K'den kalan alışkanlıklarından dolayı terditli dava açıyor. Dolayısıyla hakim de otomatikman dilekçeyi reddediyor. Çok ciddi şekil usullerine tabi. H M K'den farklı olarak o yüzden dilekçenin reddi sebebi de bayağı çoğalıyor. Bir tane şey yazmıyor. Örnek veriyorum, işlemin tebliğ tarihini yazmıyor. Dilekçesi reddediliyor. Terditli dava açıyor. Dilekçesi reddediliyor. Efendim söyleyeyim, vekil olmadığı halde vekilmiş gibi e, dava açıyor. Hakim tarafından ilk incelemede fark ediliyor, dilekçenin reddi yiyor. O yüzden çok sıkı şekil şartlarına tabi. Ee, özellikle bizim derste anlattığımız o şekil şartlarının tek tek madde madde uygulanması gerekir. Yoksa dilekçesi red yiyecektir.
Peki idari yargıda tanık kullanılabilir mi?
Hayır, idari yargıda tanık kullanamıyoruz. İdari yargıda tanık olmaz. Mesela şöyle düşünün. Bir idari işlem yapılmış, insana ilgiliye tebliğ edilmiş. Siz de şey diyorsunuz, vallahi işlem tebliğ edilmemişti. Yani bu saçma olur. İdari hukuku yazılılık üzerinden gittiği için tanık gibi bir şeye, delile başvurulamaz. Çok doğal olarak, yani yemin ederek evet işlem, yemin ederim o işlem yapılmıştı, yemin ederim işlemi yapmadı, yemin ederim görevden aldı gibi saçma şeyler olmayacağı için e, idari yargıda kural olarak tanık kullanılamaz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bir şey değil. Ben teşekkür ediyorum.